Cleopatra, Antik Mısır'ın efsanevi kraliçesi. Altın gözleri, büyüleyici güzelliği ve zekasıyla tarihin akışını değiştirdi. Peki, gerçekten kimdi bu güçlü kadın? Nil'in kıyısında yükselen saraylarında, diplomasi ve entrikalarla dolu bir hayat sürdü. Krallığını korumak için hem akıllı bir stratejist hem de etkileyici bir lider olmak zorundaydı. Gizli mezarlardan kraliyet teknelerine, her adımı tarih yazdı. Julius Caesar ve Mark Antony ile kurduğu efsanevi bağlar, sadece aşk değil, aynı zamanda güç mücadelesiydi. Cleopatra, Mısır'ı Roma'nın gölgesinde ayakta tutmak için cesur kararlar aldı ve tarihin en ünlü entrikalarına imza attı. Ancak pek çok sır hala gün yüzüne çıkmadı. Gizli belgeler, kayıp mezarlar ve unutulmuş hazineler, onun hayatının bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarıyor. Cleopatra, sadece bir kraliçe değil, efsanevi bir güç sembolüydü. Kleopatra'nın sırlarını öğrenmek, tarihe bakışınızı değiştirecek. Daha fazlası için abone olun, beğenin ve paylaşın. Tarih sizi bekliyor.